Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha selamlar. Ee, bugün Akali aldım mid için. Çok güzel bir video oldu ama o videoyu çekerken kayıtta değildim. Ben de yine de atmak istedim. Oyun tekrarından birlikte izleyelim. Güzel bir maç oldu. Akali zaten çok güçlü bir çar olduğu için e, normal dereceli maçlarda da bayağı banlanan bir şampiyon zaten. Çok güçlü. Nerf yedi ama yine de iyi yani. Karşımızda Fizz var. O da tek atan bir şampiyon. O da kasılırsa o da çok güçlü aslında. Bakalım. Güzel bir maç oldu. Ben biliyorum zaten oynamıştım. Tekrardan size birlikte izleyelim. Şöyle minyonları kaçırmamaya çalışıyorum. Dikkatli bir şekilde farmımı yapıp. Sonra zaten göreceksiniz. Herkese tek. Çok iyi bir maç çıktı. Şöyle yavaştan Fizz'i dürtüp dürtüp çıkıyorum. Eşitiz neredeyse takaslarda. Shyvana şu an bizim ormanda aslında. Mundo nerede bilmiyorum. Şu an geliyor da. Oradan onu kıstırabiliriz aslında. Ben şu minyonları ittikten sonra. Evet, oraya gidiyorum ben de. O Shyvana'yı alabiliriz oradan da. Çok güzel bir fight dönecek gibi orada. Yukarıdaki A D C'ler de geldi. Evet, burayı güzel bir şekilde toparladık. Lulu da gitti orada. Çok iyi abi. Takım bayağı bir öne geçti. Fizz ultisini attı. Mundo'yu çektim orada. Evet, Mundo'yu çekti. Alabilecek miyim Fizz'i? Nami'ye dört kişi basıyor tekrardan yukarıda. Orayı da toparlarsak mükemmel olur. Bizimkiler de toplanması gerekiyor. Evet, Lulu'ya deniyorlar. Hafiften dürtüyor Nami. Evet, Fizz aldı onu tekrardan.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Akali çok güçlü bir çar aslında. Doğru itemleri falan çıkarsanız itemlerin de önemi fazla. Zaten her oyun başında gameplay e, şeyleri, fotoğrafları koyuyorum. Görürsünüz oradan item, aldığım itemleri de, oynadığım build'i. Yani güçlü bir çar. Bu oyunda güzel bir oyundu bayağı. Evet, Liandry'i de aldık, maskeyi. Güzel. Biz şu an mid'de kimle kapışıyor göremiyorum ama Mundo, evet Mundo'yu da aldı. Fizz bayağı bir kastı bu oyunda. Fizz'i alabilirsem buradan. Orada yanlış bir hata yaptım ama sorun değil. Adamlar alameti alıyor aşağıda da hiç görmüyorum sanırım. Yukarıya gitmeyi tercih ettim. Aslında yanlış. Alamet gitti. Neyse, sıkıntı yok. Ejderleri vermemeliyiz bu saatten sonra. Yukarıdan da birkaç kill alırsam gayet iyi. Evet, şuradan Tristana'yı çektim. Güzel. Shyvana buraya geliyor. Aslında Ezreal'e ben çekil atıyorum ama yani biraz rahat davrandı orada. Shyvana da tokadı vurdu. Oradan oraya uçacağım. Hop, evet. Güzel abi, çok güzel. Tertemiz iki kill. Yalnız mid, mid'de Fizz bayağı oynuyor. Bayağı oraya ilerlemiş. Oraya gidiyorum şimdi. Şu erikleri yiyeyim önce. Mundo bu arada ejdere başladı bizim de. Üç yerden sıkıştırıyorlar aslında bizi. Ay, buradan kaçabilecek miyim? Güzel çıktım aslında oradan. Evet, Fizz'i aldım orada, çok iyi. Diana da geldi. Bunları da ölmeden alırsam diyeceğim, öldüm. Ama sorun yok bence. Fizz'i bir düşürdük. Şöyle diğer takıma da geçeyim. Ezreal'e bakalım ne yapıyor. Şunu da göstereyim size. Durumlar böyle. Tabloda da görüyorsunuz zaten. Ezreal de öldü. Mundo'ya bakalım. Base'de. Evet, ejderi burada veriyoruz. Oyun başı. Adamlar şu anda bizden üç K yine öne geçmişler. iki buçuk üç K. Oyun başı aslında bayağı öndeydik. Ejderi de verdik. Base atmışım burada. Sanırım item alacağım. Evet, ebedi küreği aldık. Diana'nın burada e, aşağıya açtığını görüyorum ama pek şey yapmıyorum. Oraya o kuleye verme pahasına middeki fight'a gidiyorum. Oraya kazanmamız daha önemli.
Fizz yukarıda Mundo'yu alıyor. Bayağı kastırdık onu ama. İnşallah düşürürüz. Gidiyorum şu an Fizz'e. Alırım herhalde onu. Zorlama. Evet, Fizz'i aldım burada. Ama Shyvana ve Lulu burada minnacık canımla düşürdü beni. Ezreal de düşecek mi acaba? Kule altına geçmeyi başardı ve orayı tutuyorlar şu anda. Camille'la beraber. Bu oyun bu fightlarda acayip iyi çıktık. Yoksa cidden adamlar da kasılmıştı, iyi oynadılar. Yani ikide iki aldık buradan da tertemiz. Bu oyun bayağı bir kasıldım. Güzeldi yani. Şuradan bir de Fizz'e ee, görünmeden bir suikast atarsam, gank atarsam görünmeden çok iyi olacak. Burada bekliyorum. Burada görmüyor sanırım beni. Nami'ye dalarken oradan ona, evet ama yakalayabildik mi? Zonya'sını bastı. Burada alabiliyoruz mu pek emin değilim. Büyük ihtimalle kaçacak oradan. Diana da geldi. Korkudan Diana da Zhonya basıyor. Ama burada fazla zorlamıyorum artık çünkü arkası da geldi. Burada çekiliyoruz. Evet, Diana'ya buradan güzel oturttuk. Evet, Camille onu bitirdi. Güzel. Fizz gene yapmaya çalışıyor bir şeyler ama bu sefer başaramadı. Burayı da toparladık. Güzel bir şekilde ejder'e giriyoruz. Burada sis atıyorum ejderi kolay alabileyim diye. Çünkü bunu da kaptırmamamız lazım. En önemli iki ejder bence oyunda. Okyanus ve Alev. Zaten onları da düşürdük orada. Çok iyi. Burada Shyvana'ya bir hareket yapıyorum arkadaşlar. İzleyin. Bakın şimdi. Of. Gittiğimizi sanıyorum. Ya da totem atmaya geldi oraya.
Şöyle bir açalım. üç item de bitti sanırım. Göstereyim size de. Aynen. Zaten bayağı da bir kasıldık. ona iki gidiyoruz. Yani önümüze geleni alıyoruz zaten bu saatten sonra. Şöyle Diana var. Onu da zaten görüyorsunuz. Verdiğim hasara bakar mısınız? Bak. Çat gitti. Yukarıdan bastırıyorlar Fizz'le beraber. üç kişi Lulu var. Fizz'e burada dalıyorum ama doğru mu yapıyorum? Çıktı oradan. <laughs> Evet, ultisi boşa gitti. Evet, aşağıdaki fight'e gidiyoruz. Herkes toplamış oraya. Karşı takımda üç kişi var. Fizz de geliyor. Biz de toplandık. Güzel bir fight dönecek yine. Evet, çok iyi abi ya. Çok iyi topladık orayı. Fizz ulti atıyor ama kaçtım oradan. Hop, o da düştü. Eze üçte üç attı. A D C olarak o da güzel. üçte üç atması. Baron'a başladık burada. Herkesin canı az ama. Ucu ucuna alıyoruz Baron'u. Göreceksiniz şimdi. Gelen Ezreal'e Ezreal'e bakar mısınız? Çarp falan atıyoruz ya. Alalım diye o derece. Canlara bak. Bir iki tık daha olsa Baron üçte üç atacak. Şimdi aşağıda tek bir Lulu bulmuşken biz de hasar göstermek için hem bir bakın nasıl hasar veriyoruz. Şöyle. Ama alamıyorum onu ya. Evet, alamıyordum bunu, doğru. Kaçıyor. Burada yakalayacak mıyım ama? Evet, burada yakaladım. Çok iyi. Oradan Shyvana'ya dönersem çok iyi olur, evet. Ezreal yine ikide iki attı. Güzel. Hop. Fizz'i aldım ama burada maalesef kuleye öldük. Bizimkiler de kuleyi açıyor. Şöyle şuradan basalım. Bayağı hasar veriyoruz takım olarak bu arada. Base'e kadar girdik buradan.
Evet, oradaki fight'a şu an ben de geliyorum. Ne oyun biter mi bilmiyorum şu anda ama daha yok. Hedefim şu an şu Fizz'i indirmek, yoksa bayağı bir sıkıntı çıkarıyor orada. Dolanıyorum o tarafta ama yukarıda Nami'ye yardıma gidiyorum şimdi. Bakın burada hasarı göreceksiniz zaten şimdi. Can da az ama. Hop tek zaten. Gitti. Fizz'e bakın şimdi ama bu Fizz bana tek atar ya burada. Yanlış bastım. Ultiyi falan kullanamadım. Öldük. Burada biraz sattım. on kaç gidiyoruz? on dört dört dokuz gittiğimiz için biraz trole vurdum. O yüzden öldüm burada. Verdiğim hasara bakın şimdi burada. Biraz oyun yaptım onu. Hop kaydık. Bu çıkıyor buradan. Sonra buradan çıkmış gibi yapıyorum. Şeyin içinde. Hop ultiyle gitti. Fizz orada baron çalmaya gelmiş ama Mundo aldı onu. Şöyle şunları da aldık mı oyun buradan biter. Şöyle şu tabloyu da göstereyim tekrardan. Bitti abi, çok iyi. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler tekrardan. Bay bay.